Arkadaşlar merhaba. Bugünkü oyunumuzu Alparslan'la birlikte oynayacağız.
Merhaba.
Oyunun adı Snail Bob ya da Bob, bilmiyorum. Bakalım Bob mu?
Baba adı Bob.
Adı Bob mu? Tamam. Play deyip şimdi oyunu başlatıyoruz.
Ben hangi
Arkadaşlar oyuna reklam girdi, o yüzden videoyu durdurduk. Şimdi tekrar kayda devam ediyoruz. Oyunun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Oyunu Alparslan evet oynayacak. Öncelikle şu oyunun müziğini bir kısalım biz.
ama tek kişilik.
Bakalım. Evet, bu tek kişilik bir oyun sanırım. O yüzden Alparslan tek başına oynayacak. Evet Alparslan, başlayabilirsin.
Baba ben ne öldüreceğim?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunlar mı hareket ediyor baba?
Ben mouse'la bu yıldız yerinden oynattım. Şimdi bak diyor ki burada mouse'la sol tık yaparak butona tıkla diyor.
Aha baba iki kişilikmiş. Baba, aha baba büyüklüğü için de varmış baba.
Tıkladık. Evet, tıklamaları ben yapayım o zaman mouse'la. Klavyeden yönlendirmeleri sen yap. Nasıl fikir?
İyi fikir.
Tamam, anlaştık.
Arka mı gidiyoruz?
Yok, yönünü döndür diyor. Bak şu an bu tarafa gidiyor, yanlış tarafa gidiyor. Bu sarı butona basıyoruz. Evet. Şimdi ilerlet bakalım.
He, kendi de ilerleyebiliyor.
Kendi ilerleyebiliyor galiba ama olsun, sen de ilerlet. Bu yıldızları da bu arada basıyoruz. Bak bunlar bize sanırım puan getiriyor. İlerleyen bölümlerde mutlaka işimize yarayacaktır.
Baba, kişi gittikçe zorlaşıyor baba.
Evet. Bak gördün mü? Korunmak için kabuğuna girdi. Yukarıdan elmalar düştü ya. Üzerine gelmesin diye bak hemen üzerine tıklayınca böyle salyangozun kabuğunun içine giriyor. Hop aşağı düştük. Ne diyor şimdi? Yönünü çevir diyor.
Baba ben kendim çevirebiliyormuşum.
Tamam.
Bak,
Evet. Hemen sakladık. Aa, yedi bizi. Salyangozumuzu yedi.
bu biraz zor.
Arkadaşlar salyangozumuzu yedi. Bakalım nasıl kurtulacağız? Diyor ki space tuşuna bas dedi az önce. Evet. Elma mı düştü kafamıza, ben fark edemedim.
Elma düştü.
Hemen o zaman kendimizi gizledik.
Aa, portakalmış.
Evet. Kendimizi bir daha gizleyelim. Evet, düştük. Yönümüzü çevirdik. Bunlardan nasıl kurtulacağız biz?
Kaçıyoruz. Bizi vuramaması lazım. Az önce yanlış yapmışız. Aa, yine yedi bizi. Burada ne yapmamız gerekiyor? Anladı. Bak hiç takip etmiyoruz oyunu. Alparslan sen de takip etmiyorsun. Bak farkında mısın? Burada sarının yanında yeşil var. Speed up yazıyor. Yani salyangoz hızlanacak eğer biz ona basarsak. Hemen şimdi şöyle yapalım. Salyangozumuz yere düştü. Yönünü çevirdik. Hemen bastık, hızlandırdık. Koş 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 salyangoz. Evet. Kaçtı. Canavarlardan kaçtı. Ve de şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Salyangozumuz bakalım nereden çıkacak? Evet, yürümeye başladı salyangozumuz.
Baba orada dönüşü var.
Aa, kuma düştü. Evet arkadaşlar, burada bu işi sıralı yapmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi kumun içinde yandı salyangozumuz. Alparslan salyangozu sen yürüt. Önce buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra buna. Sonra tekrar buna. Sonra tekrar buna. Evet, salyangozumuz karşıya geçti. Burada bir girdaba girdi.
Işınlandı.
Evet. Nasıl olacak şimdi? Tik. Evet. Bu canavarın üzerine tıklıyormuşuz. Salyangozumuz devam ediyor şu an. Minik minik adımlarla gidiyoruz. Düşürttük. Evet. Salyangozumuz yürümeye başladı tekrar. Evet. Evet arkadaşlar. Alparslan.
Arkadaşlar çok keyifliymiş.
Evet Alparslan, gerçekten tam çocukların oynayabileceği bir oyun bu. Şimdi şöyle yapalım. Salyangozumuz ilerlemeye devam etmeden önce öncelikle şunu söyleyelim ki biz sanırım 3-4 bölüm, 4 bölüm kadar ilerlemişiz. Gayet de güzel bir oyun. Keyif aldık bu oyundan. Şimdi salyangozumuz şu an durdu burada, ilerlemiyor. Neden ilerlemiyor ona bakalım.
Aa, duvar baba.
Burada bilgisayara bastık. Duvar mı var burada?
Aha baba.
Peki orada şifre mi var acaba?
Baba yok.
Nasıl yapacağız?
Baba butonlar var.
Ha bak burada, bak burada ne var? Üstte ne var Alparslan? Bak burada bunu çevirmemiz gerekiyor sanırım. Çevirdik. Ne oldu?
Butonları
Butonlara basacağız öyle mi? Bak burayı vuracakmışız Alparslan. Hop. Bu butonu vurduk. Evet. Ya çok doğru söylüyorsun Alparslan. Sen bunu oyunu daha iyi biliyorsun. Hop burayı da vurduk. Bu da açıldı. Evet, salyangozumuz buradan da çıktı.
baba en kolay bölümü bile geçemiyor şu.
Ya ben ne yapayım? Ben çocukken çok fazla bilgisayarda oyun oynamadım o yüzden.
Oynadım ama böyle oyunlar internet sayfalarındaki oyunları oynamadım. Mesela benim oynadığım oyunlar neler vardı? O zaman hatırlamaya çalışıyorum. GTA Vice City yeni çıkmıştı. Sonra Football Manager CM 2003. Onu oynamıştım çok. İşte NBA oyunları vardı. Basketbol. Onları oynuyordum.
Baba.
Counter vardı. Silahlı oyun. Alparslan, sen onu hiç oynamadın. Biraz daha büyü ondan sonra. Şu an sana göre değil. Oyunları da ileride seninle beraber videolarını çekeriz.
Baba. Baba bu iki oynayalım mı baba?
Hangi oyun?
Baba bu iki baba.
Tamam. Bu videoyu burada sonlandıralım o zaman.
Ya sonlandırmayalım.
Daha sonra neden?
Ha.
Bence sonlandıralım.
Ya sonlandırmayalım.
Herkes de oyundan eminim sıkılmıştır. Artık herkes kendisi oynamak istiyor bu oyunu. Biz videoyu sonlandıralım ki linke, açıklama bölümündeki linke tıklayıp gidip kendileri bu oyunu oynasınlar. Biz de bir sonraki videomuzda hangi oyunu oynayacağımızı seninle beraber düşünelim.
Baba bunu oynayalım baba.
Ona karar verelim. Robbie mi? Evet, Alparslan şu an arkadaşlar sizde ekranda görünmüyor. Robbie diye bir oyun var. Bir sonraki videoda bunu çekmemizi istiyor. Biz Alparslan'la beraber bu oyunu bir oynayalım. Sonrasında sizin için videosunu çekelim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir.